Sualtı çalışmaları yaptık. Bu çok kısa süreli sualtı çalışmalarında daha önce literatüre geçmiş, araştırılmış ve yayınlanmış olan antik limanın biraz daha kuzeyinde başka bir mendirek kalıntısı ve onun çevresinde çalışmalar yürütüldü. Bunları belgeledik, fotoğrafladık. Gelecek yıl aslında Bu sene vakit ve program uymadığı için yapamadığımız su yüzeyinden su altındaki kalıntıların taranması ve haritalandırılması işini gerçekleştireceğiz. Böylece kıyı bandında Alexandria Troas'la ilgili ilişkili ne varsa hepsinin haritalandırılması gerçekleştirilmiş olacak. Bu kent kuruncaya kadar bu bölgedeki denizcilik faaliyetlerine ev sahipliği yapan yer Tenedos, Bozcaada. Bozcaada Alexandria Troas kurulduktan sonra eskisi kadar liman hizmeti veremiyor. Bu sefer bu işi Alexandria Troas üstlenmeye başlıyor. Bunu Roma çağının geç evresine kadar sürdürüyor. dördüncü yüzyıla kadar, yani Helenistik'ten dördüncü yüzyıla kadar aşağı yukarı bir yedi yüz yıl kadar liman burada faaliyette ve bu faaliyetin ürünleri geliyor, gidiyor. Bunun dışında bizim denizde yapacağımız çalışmalar tabii arkadaşlarımız bu sene bazı amfora kırıklarına ve benzeri şeylere rastladıklarını söylediler. Bunları gelecek yıl daha sağlıklı bir biçimde belgeleyeceğiz. Burada bir gelip giden, devam eden, bugün de aslında var olan tabii ki bir ticaret, deniz ticareti rotası var. Bunlardan limana uğrayanların belki kargolarından düşenler, belki batanlar, bütün bunlar önümüzdeki süreçte ortaya çıkacak. Önemli bir ticari merkez olduğunu aslında bütün bu bulgular göstermiş olacak. Bunun yanı sıra tabii çalışmalarda ortaya çıkan küçük buluntular da, farklı noktalardan geldiğini düşündüğümüz küçük buluntular da aslında bunu teyit edecek nitelikte olacaktır. Biz şimdi küçük buluntular üzerinde de çalışmalar yürütüyoruz. Sadece Alexandria Troas'ta üretilmiş şeyler değil, dışarıdan gelen ürünler de var. Bunlar da kentin çok geniş bir coğrafyada ilişki içerisinde olduğu, başka noktalar olduğunu göstermesi bakımından bizim için önemli. Bir de şunu söylemek lazım. Kentte mesela bir tane büyük işte meşhur Herodes Atticus hamamımız var. on dönümlük bir araziye yayılıyor. Ee, hemen forumun karşısında daha küçük bir hamam var. Merkez hamam dediğimiz. Daha aşağıda bir hamamımız var. Muhtemeldir ki bugün toprak ve kum dolgunun altında bir liman hamamı, hamam kompleksi de olmalı. Çünkü e, yazılı kaynaklar burada bir e, emporio, yani bir serbest ticaret bölgesi olduğundan da bahsediyor. Yani burası bugün işte serbest ticaret bölgesi dediğimiz şey modern bir terim değil mi? Türkiye'de baktığınızda nedir mesela? İzmir, bir, İzmir Limanı bir serbest ticaret bölgesi. Mersin Limanı bir serbest ticaret bölgesidir. Ki bu iki liman biri Ege'de biri Akdeniz'de çok önemlidir. Bu yazıtlarda geçen ifade Alexandria Troas'ın bu anlamda önemli bir liman olduğunu bize gösteriyor.